Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gözlük kullanan arkadaşların dalış için dalış gözlüğüne numaralı cam nasıl takılır onu göstermeye çalışacağım. Ben de dalışta karşılaştığım sorunları bu tarz video yapan arkadaşlar sayesinde hallettim. O yüzden yıllardır kullandığım bu maskenin videosunu çekeyim istedim. Bir arkadaşımıza faydası olursa çok iyi. Öncelikle gözlükçüden göz numaralarımıza göre kullandığımız maskenin ölçülerinde cam kestiriyoruz. Bu şekilde, şu göz yuvalarına uyacak şekilde. Burada dikkat etmemiz gereken numaraların ters olmaması. Sağ göze sol cam, sol göze sağ camı takmayacağız. Onları kontrol edeceğiz. Ama bu kestirdiğimiz camda hiçbir artı özellik olmaması gerekiyor. Yani antirefle, kolormatik gibi düz cam, hatta organik cam olacak. Daha sonra camlarımızı güzel bir şekilde gözlük beziyle siliyoruz. Bu şekilde. Ben daha önceden sildiğim için. Camları uygun göz yuvasına yerleştirdikten sonra kürdan yardımıyla NP1 silikon yapıştırıcıyla camların köşelerinden yapıştırıyoruz. Çok silikon almanıza gerek yok. Burada dikkat etmeniz gereken içine silikon taşmayacak. Camın önüne de gelmemesi lazım. Şu şekilde. Şu şekilde iyice yapıştırıyoruz. Daha sonra burayı hepsini yapıştırdıktan sonra bulaşık deterjanıyla bu kabartaları düzeltiyoruz. Aynı şekilde diğer köşeyi de yapıyoruz. Alt köşeyi de yapıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken diğer tarafları açık kalması lazım ki içine su girsin. İçine su girmezse görüntü bozuk oluyor.
Diğer camı da yerleştiriyoruz. Çok fazla bir silikon almanıza gerek yok. Benim astigmatım çok yüksek olduğu için camlar çok kalın oldu. Diğer köşeyi de yapıştırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken işte camın içine taşırmayacağız yapıştırıcıyı. Yoksa maskeyi taktığımız zaman gözümüzün önüne gelip durur o siyah karartı. Evet, üçüncü en son köşeyi de yaptık. Evet, görüyorsunuz üstte ve yanlarda boşluklar var. Buradan su içine giriyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Dalıştan geldikten sonra gözlüğümüzü bir leğenin içine arıtıcıdan doldurduğumuz suyun içinde bekletiyoruz. Çünkü diğer çeşme suyunda bekletirsek içini silme imkanımız olmadığı için kireç kuruduktan sonra kireç lekeleri oluşuyor. Arıtıcı suda, arıtılmış suda olmuyor bu. 2 ay sonra filan tortu birikiyor camın üstünde. İşte 2 ayda bir bu silikonları çıkartıp, camları çıkartıp silip tekrar yapıyoruz. Böyle bir dezavantajı var ama fiyatına bakılırsa yani şu iki cam 40-50 liraya falan alınabiliyor. Çok ucuz. Bir de dikkat etmeniz gereken camı çizdirmeyeceksiniz. Bu ben ilk başlarda dikkat etmedim. 2-3 tane cam harcadım. Hep çizildi. Taşa maşa bıraktık denize girerken. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bunu şimdi bulaşık deterjanıyla silikonların üzerinden düzeltip burada gene dikkat edeceğiz. Dışarıya doğru yapacağız. Kurumaya bırakacağız. Ondan sonra kullanıma hazır inşallah. Teşekkür ediyorum.